Evet arkadaşlar, üçgenlerde eşlik konusuyla dersimize devam ediyoruz. Şimdi herhangi iki üçgen ABC ve DEF üçgeni. Şurada gördüğünüz şu sembol eşlik sembolüdür arkadaşlar. Bu iki üçgen eş üçgen olsun. Şimdi bunun kurallarımızı veriyoruz arkadaşlar. Şimdi ne diyoruz? Karşılıklı tüm açıların ölçüleri eşittir. Yani A açısıyla D açısı, B açısıyla E açısı, C açısıyla da F açısı birbirine eşittir. Karşılıklı tüm kenarların uzunlukları eşittir. Yani AB ile DE, BC ile EF, AC ile de DF birbirine eşittir arkadaşlar. Doğal olarak da üçgenlerin çevreleri de eşittir. Ayrıca üçgenlerin alanları da eşittir. Şimdi örneğimizle başlayalım arkadaşlar. Bakın AEC şu üçgen ile CDB şu üçgen eşit. O zaman A ile C, E ile D, C ile de B açıları eşittir arkadaşlar. Şimdi bakalım. E açısını vermiş 100 derece. O zaman D açısı da ne olmak zorundadır? 100 derece olmak zorundadır. Bakalım CDB, C, D, B yani burası 100. Şimdi tamamladığımız zaman buraya ne kalıyor? 80 kalıyor. Buraya ne kalıyor? 80 kalıyor. Şimdi ADE üçgeninin iç açılar toplamından eşittir 180. A artı 160 eşittir 180. Buradan attığımız zaman eksi 160 oluyor karşı tarafa. 180'den de 160'ı çıkardığımız zaman ne oluyor arkadaşlar? 20 oluyor. Şimdi diğer sorumuzla devam edelim. Burada yine ABD yani şu üçgenle CAE üçgeni neymiş? Eş üçgenlermiş. Şimdi arkadaşlar A açısıyla C açısı. Şimdi A açısına bakalım. C açısı. CAE. Bakın CAE. C açısıyla şuradaki A açısı birbirine eşittir. Burada A, B, D yani şurası da ne olacak? 15 olacak arkadaşlar. Bakın şurayla şura nedir birbirine eşittir. Şimdi D açısı ABD. Pardon, B açısı A, B, D. Şimdi B açısı nedir arkadaşlar? 55'miş. Burada B'ye ne karşılık gelmiş? A karşılık gelmiş. Ya bakalım C, A, E. O zaman burası da ne olacaktır arkadaşlar? 55 derece olacaktır. Şimdi bakın üçgenlerdeki kuralımızdan iki iç açı komşu olmayan bir dış açıya eşittir. 55 artı 15 ne olur? 70 olur. Şimdi şu AEC üçgenindeki şuradaki açıyı bulabilmemiz için yine iki iç açı kendisine komşu olmayan dış açıya eşittir. 55 ile 15'i topladığımızda burası 70 olur. EDC üçgeninde iç açılar toplamından Ne olacak arkadaşlar? 180 olacak. Buradan A artı 140 eşittir 180. 140'ı diğer tarafa gönder. Eksi 140 olacaktır. Buradan 180'den de 140'ı çıkardığımızda ne oluyor? A açımızın derecesi 40 derece oluyor arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Buradan üçüncü sorumuza bakıyoruz. Şimdi bu ABC ile DEF üçgenleri eş üçgenlerdir. O zaman burada B açısıyla C açısı birbirine nedir? Eşittir. C açısıyla F açısı birbirine nedir? Eşittir ve buradan A açısıyla D açısı da birbirine ne olacak? Eşit olacak. Buradan A açısını bulmamız için iç açılar toplamından 50 ile 30'u topladık 80. 180'den de 80'i çıkardığımız zaman biz ne bulduk burayı? 100 bulduk. O halde D açısı da 100'dür. Şimdi bize neyi soruyor? A açısı yani 100 ile E açısı yani 50'nin toplamını soruyor. O da ne yapıyor arkadaşlar? 150 yapıyor. Evet, kenar açı kenar. Şimdi kenar açı kenar nedir? Ardışık iki kenar uzunluğu ve bu kenarlar arasında kalan açıların ölçüleri birbirine eşitmiş arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar bakın burada AB kenarıyla BC ardışık kenardır. DE ile de EF ardışık kenarlardır. Bakın buradaki AB ve DE eşitliğini gördük. BC ve EF eşitliğini gördük. Bir de bunların oluşturduğu burada B açısıyla buradaki E açısı da nedir? Birbirine eşittir. Yani burada kenar açı kenar eşliğin vardır arkadaşlar. Şimdi biz burada birinci sorumuzla devam edelim. Bakalım ne diyor? Şimdi arkadaşlar BCA üçgenini gördük. Bakın 5. Buranın da tamamı diğer kenarda 8. Arada da oluşturduğu bir açı var. Nokta olarak belirtmişiz. ECD üçgeni de bakın 5, 8 yine burada bir nokta açımız var. Bakın kenar açı kenar, kenar açı kenar. O halde şuradaki açının gördüğü kenar ile buradaki açının gördüğü kenar birbirine eşittir deriz. Buradan x'imizin değeri 6 oluyor arkadaşlar. Şimdi diğer soruya bakalım. Burada bize x'i sormuş, eşitlikleri vermiş. İkizkenar üçgeni gördük mü? ADE. O zaman bunların taban açıları birbirine eşittir. Şimdi burada BDA ile AEC üçgeni bakın kenar, kenar. O zaman şuradaki açıları da ne olur birbirine eşit olur. Yani kenar açı kenar, kenar açı kenar oldu. O zaman beta'nın gördüğü kenar ile şuradaki beta'nın gördüğü kenarın uzunluğu birbirine ne olacak? Eşit olacak arkadaşlar. Buradan attık eksi x. Buradan atalım eksi 3'ümüzü artı 3. Topladığımız zaman 10. 2x'ten x'i çıkardığımızda da x. O zaman cevabımız ne oluyor arkadaşlar? 10 oluyor. Şimdi devam edelim.
Burada ne demiş tekrardan? Açı, kenar, açı. Şimdi arkadaşlar herhangi iki üçgen düşünelim. Karşılıklı ikişer açıları eşit ve bu açılar arasında kalan kenar uzunluğu da eşittir. Şimdi bakın. B açısı E açısına eşit. C açısı da F açısına eşit. Bu iki açının arasında kalan kenarlarda yine birbirine ne olacak? BC ile EF açı olacak. Böyle eşliklere açı kenar açı eşliği diyoruz. Şimdi sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Birinci sorumuzda ne demiş bakalım. Şimdi bakın arkadaşlar, burada A açısıyla D açısı eş açılardır. Şu açının gördüğü kenar 2 ise şuradaki diğer eş açının gördüğü kenar da yine 2'dir. Bakın açılar ve kenarlar buralarda eşittir. O zaman şuradaki kenar ile şuradaki kenar da birbirine ne olacak? Eşit olacak arkadaşlar. Burası 6'dır. 2 artı x'e eşittir. Buradan 2'yi attığımız zaman eksi 2 olur. Buradan x'imizi 4 buluruz arkadaşlar. Şimdi diğer sorumuzla ilerleyelim. ABC eşkenar üçgen. Eşkenar üçgenin şurada şu 3 açı da birbirine eşittir. O zaman şuradaki tek nokta eşitlikleri vermişse biz de şurada çizgi açı yine böyle eşitliğini oluşturabiliriz. Şimdi arkadaşlar bakalım burada ne vermiş. Bakın arkadaşlar nokta açının bak. Şurada nokta EBC üçgenine bakalım önce. EBC üçgeni nokta açı var. Evet, bir de çizgi açı var. Şimdi ADC üçgeninde de yine nokta açı var, çizgi açı var. Burada gördüğünüz gibi iki açılar birbirine nedir? Eşittir ve biz burada bir kenarı bulacağız şimdi. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın. Şimdi buradaki noktanın gördüğü 7 ise buradaki noktanın da gördüğü 7 olmak zorunda değil mi DC'nin tamamı? O zaman buraya 4 denir. Burada tek çizgili bir açımızın da karşısı 4 ise buradaki tek çizgili açımızın da karşısı ne olmak zorunda arkadaşlar? 4 olmak zorunda. O zaman x'imizin değeri buradan nedir arkadaşlar? 4'tür. Yani açı kenar açı eşliğinden cevabımızı bulmuş olduk arkadaşlar. Şimdi kenar kenar kenar. Şimdi arkadaşlar burada 3 kenarın uzunluğu da birbirine neymiş arkadaşlar? Eşitmiş. Bakın AB ile DE kenarı, BC ile EF kenarı, AC ile de DF kenarı nedir arkadaşlar? Burada birbirine eşittirler. Yani kenar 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 eşliğini biz burada görmüş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi bakalım burada birinci sorumuzla başlayalım. Şimdi AB kenarı 7, DF kenarı 7. Bakın bu iki kenar eşittir. AC kenarı 5. DE kenarı da nedir? 5'tir. Bu kenarlar da eşittir. Şimdi BC kenarı ile EF kenarı da birbirine eşittir. O zaman buradan diyebilir miyiz? Kenarlar eşit olduğuna göre üç kenarda burada ABC ve DEF üçgeni iki eş üçgenlerdir diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi burada ne yapacağız? Bakın 7. 7 kenarı, yani AB kenarının uzunluğu 7. Bunun gördüğü açı nedir arkadaşlar burada? 60 derecedir. Şimdi burada yine DF kenarı 7'dir. O zaman burada bunun gördüğü açı da ne olmak zorundadır arkadaşlar? 60 derece olmak zorundadır. Şimdi ikinci sorumuzla devam ediyoruz. Şimdi burada bu soruyu çözerken önce şurada ikizkenarlıkları bir görelim. Şimdi bakın arkadaşlar, ABE ikizkenar, karşılıklı kenarlar eşitse taban açıları da eşittir. EBC de ikizkenar. Bak karşılıklı kenarlar eşitse buraya beta dersek burası da ne olur arkadaşlar? Beta olur. İki tane beta neye eşittir buradan? A'ya. Yazdık bunu. Çünkü iki iç kendisine komşu olmayan dış açıya eşittir. Bunu gördük. Şimdi A, E, B üçgeni ile E, C, D üçgeni. Ben bakın burada üç kenarı da birbirine nedir ikisinin? Eşittir. Yani bu ABE ile ECD eş üçgenlerdir. O yüzden biz burada taban açıları da ne olacak? AA olacak. Evet. Şimdi burayı gördük. Buradan üçgenin iç açılar toplamından formülümüzü yazalım. Arkadaşlar 180. Şimdi arkadaşlar bize buradan neyi soruyor? A'yı soruyor. O zaman biz burada B'yi yalnız bırakırsak eğer beta eşittir A bölü 2 olur. Yani her tarafı ne yaptık? 2'ye böldük. Şimdi burada beta yerine de ne yazarız? A bölü 2 yazarız. Artı A bölü 2 eşittir 180. Şimdi buradan kısa yoldan çarpıp toplayalım. 4A artı A ne olur arkadaşlar? 5A paydayı olduğu gibi yazarız. Eşitmiş neye? 180'e. Şimdi buradan 5 ile 180 sadeleştiğinde burası 36 olur. Buradan çarptığımız zaman A eşittir 2 çarpı 32'den cevabımız ne oluyor arkadaşlar? 72 oluyor. Evet, devam ediyoruz şimdi. Üçgenlerde eşlik karma sorularımız. Tamam, devam edelim. Şimdi bakalım bu sorumuzu nasıl çözeriz? Şimdi arkadaşlar bakın burada bir kare vardır. Ne dedik? Karenin tüm kenarları 90 derecedir ve tüm kenarları birbirine nedir? Eşittir. Burası 4 ise burası da 4, burası da 4, burası da 4'tür. Şimdi şuraya alfa dersek burası ne olur? Beta olur. Burası 90'dır zaten. Alfa artı beta 90 oldu. O zaman yine burası beta ise buraya alfa kalır.
Değil mi arkadaşlar? Buraya ne kalır arkadaşlar yine bu sefer? Beta kalır. Burası beta ise burası alfadır. Yani bu işin mantığı alfa artı beta 90, alfa artı beta 90, alfa artı beta 90'dır arkadaşlar. Buradan bu denkliği sağlıyoruz. Şimdi arkadaşlar buradan bakalım. Bize burada A'nın karşısına 4 vermiş. A'nın karşısı 4 olmuş. Burada beta'nın karşısı 3 ise burada da beta'nın karşısı ne olur? 3 olur. Bakın DFA ile DCE eş üçgenlerdir arkadaşlar. Kenar, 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 kenar. Yani kenar, kenar, kenar eşliği vardır arkadaşlar. Şimdi bakın burayı ne özel üçgenden ne buluruz? 3, 4, 5 özel üçgeni. Yani burada x'imizin değeri ne olur arkadaşlar? 5'tir. Şimdi diğer sorumuzla devam edelim. Şimdi burada ne yapıyoruz? Yine buraya ne deriz? Alfa deriz. Buraya ne deriz arkadaşlar? Beta deriz. Gördük mü burayı? Gördük. Şimdi burası beta ise buraya ne kalır? Alfa. Yine burası ne olur? Beta. Şimdi ne oldu? Bakın alfa artı beta 90, alfa artı beta 90, alfa artı beta 90. Şimdi arkadaşlar bakalım burada iki eş üçgen görüyorum. ABC ile AED. Şimdi burada beta'nın karşısı 1 ise burada da beta'nın karşısı 1'dir. Burada alfanın karşısı ne olur? 1 artı x olmaz mı? Olur. Burada da alfanın karşısı ne olacaktır arkadaşlar? 1 artı x olacaktır. Şimdi bakın şuradaki üçgen değil mi? X 1 artı x 5 yazalım. Sizce şu üçgen şu üçgenle denk gelmiyor mu? 3, 4, 5. Yani x yerine 3 koyduğumuz zaman buradan 3, burası 4, burası da zaten 5'tir. Yani 3, 4, 5 özel üçgenini biz burada oluşturmuş olduk. O zaman bizim x'imizin değeri burada nedir arkadaşlar? 3'tür. Pratik yoldan çözüyoruz arkadaşlar. Şimdi şu sorumuzla da devam etmek istiyorum sizinle. Burada ne diyor? Yine diklik verilmiş, eşitlikler verilmiş. Şimdi buraya alfa dersek burası ne olur? Beta olur. Alfa artı beta 90. Şimdi burası da ne olur? Beta. Burası da ne olur? Alfa. Şimdi artık bu olayı gördük. Alfa beta 90'ı. Şimdi beta'nın karşısı 6 ise burada pardon şurası alfa olacak. Burası beta olacak. Evet. Şimdi burada beta'nın karşısı 6 ise burada beta'nın karşısı ne olur arkadaşlar? 6 olur. Burada alfanın karşısı 4 ise burada alfanın karşısı ne olur arkadaşlar? 4 olur. Bize neyi sormuş? BD'yi sormuş. O zaman BD'mizin değeri neye eşittir arkadaşlar? 10'a eşittir. Eşlik konusunu burada tamamlıyoruz.